Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Haziran ayında çalışmalarını yeni normalleşme sürecinde kent ekonomisinin istikrarının korunmasına yoğunlaştırdı. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Tarım ve Orman Bakanı Doktor Bekir Pakdemirli'nin katılımıyla TOBB Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu moderatörlüğünde 365 Oda ve Borsa Yönetim Kurulu Başkanı'yla 61 Sektör Meclis Başkanı'yla düzenlenen video konferansa katıldı. Bölge tarımı hakkında bilgi veren Kızıltan, sektörün beklentilerini aktardı. Özbekistan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği ile webinar üzerinden Özbekistan'la işbirliği geliştirme toplantısı düzenlendi. MTSO üyelerine ülkenin yatırım olanakları ve ticari fırsatlarının anlatıldığı toplantıda dış ticaretin çeşitlendirilmesi hedeflendi. Pandemi döneminde artan e-ticaretin kent ekonomisindeki etkinliğini artırmak adına ön girişimlerde bulunuldu. Başkan Kızıltan, Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi tarafından kurulan İş Gücü Piyasası Koordinasyon Kurulu'nca düzenlenen Akademik ve Profesyonel Buluşmalar Online seminerinde AliExpress Türkiye ve MENA Bölge Müdürü Yaman Alpatay'a Mersin ofislerini MTSO bünyesinde açmaları çağrısı yaptı.
Şimdi sizin bu bölgede bir ofis açmayla ilgili niyetinizi, düşüncenizi Serkan bana anlattığında ben dedim ki yer hazır. Bizim şimdi Ticaret ve Sanayi Odası'nın bir projesi var. KOBİ Danışma ve Endüstriyel Tasarım Merkezi diye bir projemiz var. İnşaat kısmını başlattık. Burada dijitalleşmeden, e-ticaretten tasarıma, KOBİ danışmanlığına her türlü birim olacak. Bu konuları konuşmak üzere biz en kısa sürede sizi Mersin'e bekliyoruz.
Mersin Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Mersin Sağlık İl Müdürlüğü işbirliğinde COVID-19 pandemi sürecinde iş yerlerinde çalışma düzeni ve dikkat edilmesi gereken hususların anlatıldığı online bilgilendirme toplantısı düzenlendi. İl Sağlık Müdürlüğü'nden uzman doktor katılımıyla gerçekleşen toplantıda üyelerin merak ettiği sorulara cevap arandı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Meclis Başkanı Hamit İzol ve Yönetim Kurulu üyeleriyle online toplantıda bir araya geldi. Kent ekonomisinin değerlendirildiği toplantıda pandemi sürecinin Mersin ekonomisi üzerindeki etkilerine değinildi.
Pandemi sürecinin başlamasıyla online düzenlenen meclis toplantıları 3 aylık aranın ardından ilk kez Haziran ayında MTSO Hizmet Binası'nda Meclis Başkanı Hamit İzol Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Merzifon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ali Şenol Yıldız, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Cem Bucuge ile bir araya geldi. Yıldız, iki kurumun karşılıklı bilgi alışverişi ve işbirliği yapması amacıyla Başkan Kızıltan'ı Merzifon'a davet etti. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Meclis Başkanı Hamit İzol, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıya katıldı. Başkanlar burada iş dünyasının beklentilerini anlatarak yeni normalleşme sürecinde Büyükşehir Belediyesi tarafından şehrin geleceğinin planlanması adına hazırlanacak yol haritasına katkı sağladı. Başkan Kızıltan'la İzol, Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak ve Akdeniz Kent Konseyi Başkanı Mustafa Erim'le birlikte tarihi Mersin evlerinde incelemelerde bulundu. Hedef, kent tarihini yeniden canlandırıp turizme açmak. Kızıltan ve İzol, Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen Geri Dönüşüm sergisinin açılışına katıldı. Başkan Kızıltan katıldığı canlı yayınlarda Mersin ekonomisini ve talepleri anlatmayı, bölgede yapılacak yatırımlar için beklentileri dile getirmeyi sürdürdü. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası. Mersin'in güçlü sesi.